Kalu ya Lutu inna rusulu Rabbi. Melekler Lut Aleyhisselam'a dedi ki, biz senin Rabbinin Resulleriyiz, elçileriyiz. Len yesilu ileyk. Onlar asla sana dokunamazlar. Ve esri bi ehlike bi kıt'in minel leyl. Ve la yeltefit minkum ahadun illem re'etike. Melekler Lut Aleyhisselam'a dedi ki, evet, geceleyin ehlini, ev halkını al, buradan çık. Sizden geriye hiç kimse kalmasın, ancak hanımın hariç dediler. İnnehu musibuha ma esabehum. Senin kavmine gelen o musibet ona da isabet edecek dediler. İnne mev'idehum subh. Senin buradan çıkma zamanın, onlara azabın gelme zamanı sabah vaktidir. Eleyse subhu bi karib. Sabah yakın değil midir dediler. Evet, buradan neyi anlıyoruz? Eğer iman etmemişse, peygambere karşı gelmişse, itiraz etmiş, isyan etmişse, o peygamberin hanımı da olsa, peygamber onu kurtaramaz. Evet, daha önce Nuh Aleyhisselam'ı anlatmıştı. Aynı şey Nuh Aleyhisselam'ın oğlu için de geçerliydi. Babası peygamberdi, onu kurtaramadı. Yani Allah herkesten kulluk istiyor, abdiyet istiyor. Yani benim babam velidir, benim babam seyittir, benim babam şeyhtir, hacıdır, hocadır, alimdir. Hiç kimse böyle söylemekle kurtulmaz. Sadece şeytan onu kandırmış olur. Sen Hazreti insansın çünkü. Allah senden Hazreti insan olmanı istiyor.
Eğer senin yakınların veli ise, Allah dostuysa, alimse, senin onlardan istifade etmen lazım. Onlarla beraber kazanmaya çalışman lazım ki kazanmış olasın. Yoksa onların şeyh olması, hacı olması, hoca olması, alim olması seni kurtarmaz, hiç kimseyi de kurtarmaz. Peygamberler bile hanımlarını kurtaramamışlarsa, çocuklarını kurtaramamışlarsa, senin büyüklerin seni kurtarmaz demektir. Gazap, azap gelmeden önce Allah oradaki peygamberi tabiri caizse zor durumda bırakıyor. Onu öyle ki onun gönlünün dalgalanması gerekir. Her bir peygamberin kavmi helak olmadan önce o peygamber daralmıştır, bunalmıştır. Evet, Lut Aleyhisselam da daraldı, bunaldı. Keşke benim sığınacağım sağlam bir kalem olsaydı, dayanacağım bir gücüm olsaydı dedi. Allah vesileyi, sebebi yaratıyor. Eğer o melekler, o genç bir delikanlı suretinde gelmiş olmasalardı, böyle sıkıntı duymayacaktı. Hanımının da azabı tam, tam olarak hak etmesi gerekir. O gençlerin geldiğini, onun hanımı gidip kavme haber verdi. İşte böyle böyle gençler gelmiş. İşleri güçleri bu yani. Zevkleri bu. Evet, erkeklerin birbirleriyle beraber olması. Onun için ayet-i kerimede buyuruyordu ki, siz Lut Aleyhisselam'ın kavmini davet ederken söylediğiydi. Siz erkekleri, kadınları bırakıp erkeklere mi yaklaşıyorsunuz diyordu. Evet, Allah onlara imkan tanıdı. Tevbe etme imkanı. Allah'a dönme imkanı. Lut Aleyhisselam'ı onun için oraya göndermişti. Evet, ama iman etmek yerine, tevbe etmek yerine, Allah'a dönmek yerine, dönmek yerine, o fiili terk etmek yerine tam tersini yaptılar. Lut Aleyhisselam'a düşmanlık yaptılar, onu kabul etmediler. Sadakallahu azim. Allah hepinizden razı olsun.